Hz. Adem'in çocuklarının evlenmesine gelince vetlu aleyhim nebe ebney Adem'e bil hakkı, Cenab-ı Hak yarım sayfadan civarında bize o mevzuyu anlatıyor. Peki bu nedir? Allah Teala farklı şekillerde yarattı. Yani bizi hep tamam anne rahminde yaratıyor, işte nutfe, onun aşamaları alaka, işte muzga, bu şekilde gidiyor. Ama Hz. Meryem aleyhisselam nasıl hamile kalıyor? Baba eş yok, melek geliyor. Ve zikru fil kitabı Meryem, aşağıda Cenab-ı Hak anlatıyor bize o hadiseyi.
Yani aslında o da bir soru da hocam. Yani Mehmet Okuyan'ın bu konuda işte çift cinsiyetliydi. Kendini dölledi.
Bütün bunların temelinde ne var hocam? Mucize-i inkar var. Yani Cenab-ı Hak Hazreti Meryem'i nasıl Hazreti İsa'ya hamile kaldı bize anlatıyor ya. Kur'an-ı Kerim açık. Melek geliyor, temessül ediyor, karşısında duruyor, melekten korkuyor, çekiniyor. Halinde sonunda işte o süreci Allah Teala bize anlatıyor. Doğumunu anlatıyor. İşte doğunca fekuli veşrebi ve karri ayna, ne yapacak, ne içecek. Bütün bunları Kur'an bize ayrıntısıyla anlatıyor.